Vallahi el açması kıymalı böreği çok severim.
Heh.
İşte el açması olursa.
Kıymalı, kıymalı.
İnşallah el açmasıdır Alem Bey.
Kıymalı kay...
Alem Bey.
E, el açması değil ama lezzetli.
İnşallah. Lezzetli.
Evet.
Yani zaten her şeyiniz hazır olacak galiba bugün.
E, pardon da el açması pizza yapanları da gördük masada.
En azından ben cesaret ettim.
Tabii onu gördük, o ayrı. Cesaret ettiniz de hamur kalmıştı. E, her şeyinizi hazır kullanmıştınız.
E siz yapsaydınız sizde de bir şeyler görseydik.
Ay sizinki.
Eli uğraştıran bir şeyler.
Ceyda Hanım boş cesaretler ediyorsunuz.
E, benim etlerim çok
Ceyda
Her şeyiniz
pişmişti.
Hanım.
hazırdı.
Kibrit patates. Neyim hazırdı?
E, etleriniz pişmişti ama sadece etinizin pişmesine mi hanımefendi biz puan veriyoruz burada?
Sade, sadece milföyüm hazırdı. Pankekimi bile kend, pa,
Soslarınız çiğdi.
pankekimi bile kendim yaptım. Arasındaki kremasına kadar. Sizin gibi hazır.
Pankek.
Pankek. Siz
Sizin gibi
Kim
ona
hazır.
yapacaktı?
pankek mi diyorsunuz?
Pankekime kadar kendim yaptım derken kim yapacaktı?
Zuhal Hanım kedilerini hazır almış.
Yapacak.
Kedilerini yapabilirdi.
Teşekkürler.
Ne fark eder?
İçerisi yetersizdi ama pankekleriniz...
E bu dün de benim masamda, dün de benim masamdan iki elbisesiyle gelmişsiniz. Bugün de yazlık elbiseyle gelmişsiniz. Hiç davet masasına uygun bir kıyafet değil.
Dışarısı yirmi beş derece Sude'cim ya.
Sizin giyiminiz davet masasına uygun mu sizce?
Yazlık dediğin yirmi beş derece dışarısı.
Ya dün nikah elbisesi gelmişsiniz. Hiç masama uygun değildi. Dün söyleyemedim.
Ya Sude Hanım.
Ay gerçekten. O kadar basit şeyler konuşuyorsunuz.
Yapamadınız. Hala onu savunuyorsunuz. Hazır olan milföyü yapamadınız.
Sizi de göreceğiz gününüzde. Sizi de göreceğiz. Bakalım ne hazır kullanacaksınız.
Benim günümde parmaklarını yiyeceksin.
Aynen hazır makarna.
Parmaklarını yiyeceksin.
Klasik e, hazır makarna alacaksınız. Üstüne sos yapıp koyarsınız kesin.
Ee, ben bir adet hazır ürün bile kullanmayacağım.
Tamam göreceğiz.
Göreceksiniz.
Aynen. Bir tane hazır ürün olursa en düşük puan yapıştırırım.
Tamam, o zaman puanlamanızı ona göre yaparsınız.
Aynen öyle.
Pesto soslu meze. Şu salatalıkların üzerindeki iyi bir şekil vermiş.
Pesto sosu ben çok severim. Nasıl yaptınız Alem Bey bunu?
Ben de severim.
Acayip sevdiğim bir şeydir benim.
Arkadaşlar şimdi bir bomba geliyor ama pesto sosum da hazır.
E siz ne yaptınız o zaman?
Nasıl yani?
Yufkanız da hazır.
Ama o olmamış ya.
Ne yemek yaptınız bize?
Bir şey söyleyeceğim.
Üstüne, üstüne kıymayı pişirip koydunuz mu yani? O kadar mı?
Bunu siz
Bu
Hayır bir de beni eleştirirken siz gerçekten ikiniz
mi söylüyorsunuz? Milföy hamuruyla
Ee,
de
Ceyda'cığım bak bir şey konuşuyorlar.
valavan yapan hanımefendi siz mi söylüyorsunuz bunu?
e, menünüzün diğer şeylerin de hazır olacağını düşündüğüm için yani her şeyi hazır yaptınız büyük ihtimalle. Yani yufkayı kendiniz açabilirdiniz. Hiç el emeği olan bir şey yok menünüzde.
E sen milföyden volavan yapıyorsun. Şimdi az önce nasıl laf ediyorsun?
el emeği olan zaten anlıyorsunuz sanki.
Pesto sosu da hazır.
Sude Hanım lezzetine bir bakın ondan sonra konuşun
Allah Allah. Pesto sosuna şaşkınım. Bir
Pesto sosu yapmak zor
da.
sen gel otur otur.
mu?
E, içecek bir şey arzu eder misiniz?
Yok.
Yok gel şimdilik.
Şekersiz kola alabilir miyim?
Tabii ki.
Sonra ama sonra alabilirim.
Şekersiz koy. Hadi gel versin versin. Ara yemekteyiz artık.
Evet sonra.
Ver ver istiyorsan engel olma.
Ben de bir kola alabilir miyim Alem Bey?
Tabii ki.
Şu anki en güzel görsel
Araya sıcak olarak evet en güzel görsel e, Alem Bey'de.
tartışması.
En güzel görsel dün benim volovanım da
Aynen.
Ya
kesinlikle.
Bayağı e,
o neydi?
Yani bu bu pide pide şeklinde olmuş yani.
plastik bir kase gibi.
Kayıya benzeyen
Plastik.
Sizin volovanınız
bir yanı yok.
Zaten pide ya.
berbattı.
Hani adı pide ya.
Kesemedik bile, lastik gibiydi.
Bunu kesebiliyor musunuz?
Deneyeceğim şimdi.
Ben gayet rahat kesebiliyorum bu arada bunu.
Henüz kesmeye yeltenmedim.
Zuhal Hanım kamera yaklaştırabilirse.
Ama sosunun sunumu çok güzel olmuş.
Yani kesilmiyor.
Sosunun sunumunu beğendim.
Ee, Bakın çok rahat kestim ve yiyorum.
Ben de kestim.
Sizinki Transformer volavandı, biliyor musunuz?
<laughs> Nasıl ya?
Çünkü önce böyle bir volavan geldi, sonra onu Zuhal Hanım kesmeye başladı, kalamara falan döndü. O böyle bir halka haline falan geldi yani. Yani sizin volovanız yok öyle bir şey.
Elinizle yeseydiniz.
Yediniz zaten.
Elimle yiyeceğim.
Peki neden bu kadar yüksek puanlar verdiniz, bonkör
Aynen.
Ben volavana vermedim.
davrandınız? Hiçbir şeyi
Ya asıl ben size
Ben volavana
beğenmediniz.
asıl ben size yüksek puan verdim.
vermedim. Ben etine ve salatasına
Bir dakika
Ben size
verdim.
Ceyda Hanım.
Ben volavana vermedim.
verdiğim puandan hiç pişman değilim bu arada.
Ben e, volovanın sadece kıymasına verdim.
Sonra bir şey
Onu
Yok canım, sağ ol.
Keşke.
pişirebildiği için. Yani sizin
Tamam da kıymaya puan verilir mi?
Ya sizin gününüzde
harcına, tamam kıyma bir harç sonuç olarak o harcı güzel yapmış.
Menünün bütününü düşünün yiyeceğinizi.
sizin gününüzde e, Necati Bey size altı mı vermiştiniz?
E, altı verdim.
Altı vermiş.
altı vermişti. Yani size çok vermiş. O kadar kötü köfteler, tatsız tuzsuz köftelere altı verdi. Benim günümde beş verdi.
Ben sizin
Ben size verdiğim dörtten hiç pişman değilim ama diyorum ki keşke üç verseydim. Size gene iyi davrandım.
hanımefendi.
Yani e, in, inisiyatifimi kullanarak dört verdim. Ama siz e, o kadar yemenize rağmen, yemeklerimin güzel olmasına rağmen üç verdiniz.
Ben sizin yemeklerinizi yedim mi?
Yediniz, gayet de yediniz.
Hayır, yemedim. Hiçbir şeyinizi beğenmediğimi masanızda da söyledim. Ki sizin menünüzü gör...
Siz zaten yemekten anlamıyorsunuz ki yani.
Siz anlıyor musunuz?
Evet gayet anlıyorum.
Anladığınızı düşünüyor musunuz?
Yani kaç yaşınıza gelmişsiniz, yemek yapamıyorsunuz. Yani aç kalıyorsunuz evde.
Bunun kararını siz mi veriyorsunuz peki?
Evet ben veriyorum.
Sizin menünüzü gördükten sonra Alen Bey bile kendisi dedi ki Ceyda Hanım'a haksızlık yapmışım, altı verebilirdim.
Yemeklerinizden gördük. Köfteniz taş gibiydi. Ya siz üstündeki pizzanın üstündeki zeytine kadar hazır almışsınız, doğranmış. Bana laf demeye hakkınız yok.
Evet, evet siz de milföyünü hazır almıştınız.
Tek milföyüm hazırdı.
Hazır milföyü bile pişirememiştiniz.
Kedi diliniz hazırdı, zeytinleriniz hazırdı, doğranmış. Salamı bile kasaba doğratmışsınız.
E, tamam da zeytini toplasın mı ağaçtan?
Evet.
Ne alakası var? Kendi dilimlenmiş almış.
Dilimlenmiş, dilimlenmiş. Halka halka dilimlenmiş
Ona rağmen Necati
Anladım.
zeytinler satılır ya.
Bey, ona rağmen altı verdiniz ya. Size de yani diyecek laf yok.
E, ben pizzaya herhangi bir şey vermedim ki.
E, altı verdiniz. Toplam neye verdiniz
E,
Diğer yemeklere ver.
altıyı?
altı vermemin sebebi Ceyda Hanım'ın yemekleri sizinkinden e, biraz daha
Tat,
O taş köftesi, o tatsız tuzsuz köftesi benimkinden daha mıydı?
iyiydi. Sizinki daha berbattı. Ben köfteye de puan vermedim zaten. Siz nereden çıkarttınız?
Geri kalan puanlar nereye çıktı? Pizzayı
tatlımı
E, ben
çıkar, şeyi çıkar.
beğendiler.
Puan mı kaldı geriye?
kendisinin,
Zaten Zuhal Hanım kaç beş, beş çeşit yemekte e,
bakın,
Altı.
ikisini de beğenmedi. Patates püresini de mi sayıyorsunuz
Evet, onu da
E
yemekten?
sayıyorum. Siz
e, o
sayıyoruz tabii.
beş çeşit
da bir çeşit.
Tuzsuz, tatsız patates püresini de menüden sayıyor.
yaptığınız için. Tamam, sonuçta yaptım. Siz de koyabilirdiniz bir şey.
E ben de yoğurtla sos yaptım çökertmeyi. Ben de onu sayayım o zaman.
Evet, sosunu
E,
Sos olmamış.
beceremediniz ya hani, pişiremediniz ya.
Tamam, sizin de ana yemeğinizdeki sosları göreceğiz. Dur, daha pesto sosunun tadına bakmadım.
Pişiremediğiniz sos.
Bakın
Hazır
Bak bak.
buyurun, bakın
pesto sosunuzun tadına
Bir şey
buyurun.
bakmadım.
söyleyeceğim. Bu kavanozlarda satılan hazır pestoyu evet
Evet, evet.
O
aldık koyduk.
Evet, aynen.
Ama. Şekli güzel. Allah'tan zahmet verdik, krema torbasına koyup sıktırdın.
ya,
E, el kasların yormuşundur.
Ay evet, biraz kas yaptım bugün Zuhal Hanım.
ya güzel ama yani bu çok kolay bir sos aslında.
<laughs>
Bunu neden burada yapmayı tercih etmediniz ki?
Niye kendin yapmadın?
Ya şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi siz mesela dün e, dün Sude Hanım ortaya bir tane balaban koydu.
Hı.
Ceyda Hanım bir pizza koydu. Ben en azından yanına bir şeyler koydum. Sunum yaptım size. Güzel değil mi? Sunum güzel değil mi? Tadı güzel değil mi?
Ya sunumunuz güzel.
Sunum güzel.
Tadı
Tadı da güzel ama sen yapmadın ki bunu.
E, tadı da güzel.
Hıyarın üstüne almışsın, bildiğimiz pesto sosu sıktın getirdin.
Ama pesto sosu sıkmadım. Yoğurdu da karıştırdım
Ay çok
Ha,
sonra.
uğraşmışsınız.
Evet.
doğru, pardon.
Çok uğraş...
Onu dondur.
Hazır.
Ah zo, yoğurdu unuttum.
Evet.
Menünüzü eklememiş olsaydınız da bu inceliği yapmış olsaydınız biz kabul edebilirdik
Evet.
Bravo, bak doğru.
ama menüde olduğu için sizin kendinizin yapması gerekiyordu bu sosu.
Çok kolay ya bunu yapmaktan ama umarım hazır ürün kullanma hakkımı sadece bundan yana kullanmışımdır.
Evet, bundan yana kullandım.
Tamam, peki.
Bir de şunu söylemek istiyorum. İkiniz de kendi menünüzü unutarak mı beni eleştirdiniz hazır ürün- ürünlerim konusunda? Çünkü ikinizin menüsünde de hazır ürün o kadar fazlaydı ki.
Ceyda Hanım, sizin ürünleriniz hazır olabilir ama benimkinde lezzet var. Sizin de o da yok.
Var mı bakalım, soralım.
İşte hayır, benim menümde tamam hazır ürün kullandım ama benim ürünlerim daha lezzetliydi.
Evet, sizde lezzet de yok.
Peki.
Sizin ürünleriniz bakın
Sizin...
Benim ürünlerim senin ürünlerini döver.
hazır.
Hayır öğretmenim. Ceyda arkadaşımız hala yoruma geçmiyor.
Ceyda, bin üç yüz yetmiş Ceyda, anlat bakalım. Sandal nasıl?
Tamamdır. Sandalı yorumluyorum.
Pestolu şey salatalık nasıl?
Sıcak olmasını, sıcak gelmesini sevdim. Ama e, dünkü Volovon'daki gibi kesmekte yine zorlanıyorum bunu da. İç harcını da beğendim. Lezzetli buldum.
Pardon, nerede kesmekte zorlanıyorsunuz? Gayet de normal kesiliyor yani.
Siz erkek olduğunuz için daha güçlü
Bakın ben deniyorum.
Ben de ilk
Deniyorum.
olabilirsiniz yani.
başta şey yapamadım.
Necati var.
Pardon, siz, siz çok mu narinsiniz?
Evet gayet de narinim.
Hayır, bakar mısınız?
Bu dilli dilli laflarınızdan sonra siz...
Dilimle narinimin ne alakası var?
Bakar mısınız?
Sizin eli gücünüzle benimki aynı mı?
Ay, kırılıyorsunuz ama keserken siz de yani.
Ben de kesemiyorum. Ben de kesemiyorum.
Tabii gelin benimkini kesin.
Çok kırılmayalım mümkün mertebe.
Bence de kırılmayın yani.
Evet.
Sosunuzu eleştirmiyorum, zaten hazır. Ama sunumunu beğendim.
Evet. Lezzetini beğendin sandalın. Sunumunu beğendin.
Hamurunun e, kesemiyor olmamı beğenmedim hamurunu.
Beşamel sos koymuşsun. Evet.
Hazır kullanmış zaten.
Beşamel sos da hazır mı?
Beş...
Hayır, kendim yaptım.
Ha iyi, onu yapmış. Allah razı olsun ya.
Evet. Peki.
Sos hazır olduğu için yorumlamadım.
Şimdi ben Necati ile Pelin'e soracağım ama yiyorlar hala. Hoca Sude'ye döneyim ben. Sude sen anlat ara yemek tabağını. Dokuymayayım onları, elleşmeyeyim.
E, kıymasını beğendim beşamel sosuyla.
Evet evet.
Güzel olmuş.
Sesi, şey, lezzeti güzel olmuş.
E, keşke e, pesto sosu kendi yapsaymış. Yok, o zaman ekstra yani <clears throat> büyük bir puan artışı olurdu ama pesto sos hazır olduğu için ve bunu menüye yazdığı için hayal kırıklığına uğradım gerçekten.
Bir tenzilata uğrayacak galiba şeyler.
Evet. Ama kıymasını ve
Sude Hanım siz,
Ara yemek puanları.
beşamel sosunu beğendim.
Sude Hanım siz hazır yaptınız ya mesela. Ben de hazır bir şey yaptım ama en azından benimkinde lezzet var ve kesilebiliyor.
Ben şu an
Kesilmiyor.
kesilmiyor.
Ah, size göre kesilmiyor.
Nerede kesiliyor?
Bana göre gayet...
Nerede kesiliyor?
Hanımefendi de kesemiyor.
Bakar mısınız Pelin Hanım'a ne güzel yiyor şurada.
Burası da kesemiyor.
O zaten aç gelmiş herhalde.
O yemeğe gelmiş zaten Pelin Hanım herhalde.
Acıktığı için yemeğe gelmiş. O
Sizinkini çok kestik ya, sizin hamurunuzu kesebildik ya.
Hmm. Evet.
Ya ben anlamadım.
En azından kendim yapmıştım hamurunu.
Bir bakabilir miyim sizin hamurunuza?
Tabii tabii bakabilirsiniz.
Hadi bir kes bakalım.
Gelin.
Tabii ki. Bir bakabilir miyim?
Ben kestim. Necati de kesti.
Gelin buyurun.
Pelin'e soracağım.
Kesebildim.
ben de kesemedim.
Yani ben kestim bak.
Çok.
Bakın Zuhal Hanım
Gayet de nizami
Tabii tabii kullanabilirsiniz.
kenarları kaldı.
kestim yani.
Gayet de kesiliyor bakın.
Zorlanmadım.
Tamamını kesin lütfen.
E, parçaladınız bu arada,
Evet.
Koparıyorsunuz. Parça, aynen öyle
kesmediniz Alen Bey.
Alın buyurun, kesiyorum.
parçalıyorsunuz, kesmiyorsunuz.
Yine parçalıyorsunuz.
Bakın altı, bakın kesilmedi.
Fırında fazla kalmış herhalde.
Fırında fazla kalmış.
Yani
Tamam,
Bak.
kenarları kesilmiyor. Benimki de kesilmiyor.
tabağımı parçalamayın isterseniz.
Tamam siz evet evet siz siz bugün dolara siz
Tamam. Yeterli bu gördüklerim. Kesemediniz.
Alen Bey isterseniz yedirin.
bugün bana dolarak gelmişsiniz.
Yedirin, nasıl yeneceğini de gösterin Ceyda Hanım'a.
Dolarak gelmedik aslında.
Evet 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 evet.
Çok da pozitif bir şekilde geldik ama masada sizin yaptığınız bu
Peki. Hadi toparlayalım artık.
Tabii.
terbiyesizlikten sonra.
Terbiyesizlik hangisi?
Evet, bu maydanoz olayı.
Evet.
E,
Çok ayıp.
Terbiyesizlik demeyelim yahu.
Ben ona çok takıl. Bence terbiyesizlik.
Biraz saygısızlık
demek ki siz
Çok ayıp.
desek daha doğru olur.
hayır sizin espri anlayışınız biraz düşük yani bence.
Bu espri
Bu espri değil ama.
Bence gayet esprili olmuş.
Bu gönderme.
Nereye kalktın? Daha karpuz kesecektik.
Ha pardon.
Daha iki yorumumuz var.
Evet, pardon pardon pardon.
E, Pelin'le devam edelim.
Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Bence bu iç harcı falan çok güzel.
Teşekkürler.
Ee, hatta Sude Hanım siz böyle kavurmuştunuz ya, işte olması gereken buydu. Yani bu e,
Volavandaki kıymayı diyorsun.
ne varmış?
volavandaki kıyma böyle olmalıydı. Bir,
Volovon'daki kıymanın içindeki biberler bu kadar büyük olmaz. Bu böreğe yani ama.
yok hayır yani e, bak etten bahsediyorum, onu bile anlayamadınız. Etin kıvamından bahsediyorum. Yani sizinki çok kuruydu ya.
Yo, hiç
Hani sizin
Neyse.
kuru değildi, gayet iyi.
kavuramadığınız kıyma var ya, benim kavurabildiğim kıyma.
Gayet de kavurmuştum. Yo, gayet de kavurmuştum. Çok güzel olmuştu.
Fazlaydı, fazla kavurmuştunuz. Neyse ben devam edeyim çünkü
Yo.
Devam.
Sude Hanım anlam, anlamıyor yani
Buyurun.
Siz çok anlıyorsunuz.
anlamayacak da.
Kıymadan bile anlamıyorsunuz ya.
<laughs> Ya sizin anladığınız kıymadan ben anlamayayım zaten. Aynı dili konuşamayız çünkü.
Bak Necati Bey dün kıymamı beğenmemiş miydiniz siz?
Sizin mi?
Neyse.
Evet.
Peki
Güzel, kıyması güzel olmuş.
Lezzet olarak beğendim.
biz devam edelim. Evet Pelin'le.
Dil überhaupt nicht so. Neyse. Ee, şöyle kenarını kesmekte evet biraz bir tık zorlanabiliyoruz. O da kıvrımlarından dolayı yufkanın biraz daha böyle bir sert pişmiş olmasından. Ama yani ölümcül bir şey değil. Evde de bu olabilir bu kıvam. Hani altındaki yağ baktım, yağsız da değil aslında, kurumamış.
Peki.
Ee, ama pesto sos yani vallahi gerçekten yazmasaydınız da menüde olmasaydı da e, bu olmamış yani. Bunu sizin yapmanız lazımdı.
Evet o pesto sosta evet kabul ediyorum bunu
Ama,
Evet, tepki alacağını düşünmedin mi peki?
ama evet. Yo Gürbüz'de biz onun eleştirisini çok yaptık dedim bugün konuda gel.
Seni alıştırdı, ısıttı biraz herhalde gelecek şeylere,
Evet evet evet.
ama
darbelere karşı. Necati?
Ee,
pardon, ara sıcak olarak ilk defa bir ara sıcak yedik. Hele bir de sıcak geldi.
Öyle mi? Üç gündür diyorsun. Evet,
Evet, kusura
Siz diğer
peki.
bakmasın.
günler tok gelmişsiniz, ondan yiyememiş.
Yo hiç var. Bir tek gofret yiyip gelmiştim.
Bence iki gündür aç kalıyoruz ya hani.
Ben bugün aç geldim.
Bugün en azından biraz doyuyoruz Sude Hanım.
Aç geldim. Hala doymadım. Bakalım doymazsam sipariş vereceğim yani.
Dur ana yemek gelecek. Dur bakalım Necati.
e, saygısızlığınız için teşekkür ederim. Onun dışında e,
Ne, hangi saygısızlığı?
Ne saygısızlık ettim?
lafımı böldü. O yüzden daha tam konuşmaya
Ne zaman?
Ya siz saygı, saygıyı bana siz mi öğreteceksiniz?
girerken lafınızı böldüm. Ee, doğru. Ben birazdan Uganda'ya gidip saygıyı orada öğreneceğim. <laughs> Ee, ben yemeğe geçmek istiyorum.
Yok, onu, onu Japonya'dan öğreneceksiniz.
Teşekkür ederim.
Yanlış yere gidersiniz.
Polemiğe girmek istemiyorum çünkü sizle aynı safhada değiliz.
Evet, Japonlar ve uzak, uzak doğu e,
Japonlar, saygı deli Japonlar.
Tamam.
insanları çok şey saygıya çok önem verirler.
Evet.
Çok saygılı insan. Dünyanın en saygılı insanları. Ben de birkaç uzak doğu ülkesine gittim. İnanılmaz saygılılar ve yani yolda yürürken böyle e, aman yani onlarda zaten bazı şeyler var. Sen daha iyi bilirsin kendi kültürlerinde. Bazı hareketler saygısızlık olarak adlandırılıyor.
Aynen.
Bizim gündelik hayatta kullandığımız el kol hareketleri asla orada yapamazsınız. Evet Necati.
Keşke biraz daha kalsaydı orada da biraz bir şeyler
Bak.
Bence sizin
Aynen.
alsaydım.
Zuhal Hanım öğrenememiş pek saygı ne
gitmeniz lazım.
Çok ayıp çocuklar.
demek.
Ee, teşekkür
Evet.
Yani biz ya, yaşça küçüğüz sizden, bize konuştuğunuz dil,
ederim.
Sizin küçüksünüz de maşallah değil, o kadar büyük ki yani inanılmaz yani.
üslup çok yanlış. Ya e, burası yemek programı. Ben yemeklerimle buradayım. Yaşıma bakmayacaksınız o zaman.
Yaşınıza bakmıyorum, dilinizin büyüklüğüne baktım ben zaten.
Ben sizin dediğiniz laflara göre karşılık veriyorum kesinlikle.
Hanımefendi yaş da mı yemek oluyor?
Olmuyor dedim ya, burası yemek programı dedim.
Yani e, sizin yaşınız küçük olabilir
E, ama üslup.
Yo, ona Yeme- yemek yapabilmek için evlenmek gerekiyor.
Yani diliniz, pardon da diliniz papuç kadar da biraz da yemeklerde gösterebilseydiniz o papuç kadar dilinizi.
Sizin diliniz çok kısaydı zaten.
Yani.
Peki Necati senle beraber tamamlayalım artık ara yemek yorumunu.
Ee, güzel pişmiş e, o- hamuru.
Evet.
Onun dışında kıyma da güzel pişmiş. Beşamel sosu güzel yapmış. Tuzu gayet yerinde.
Hı hı.
Çok büyük bulmadım biberlerin kesimini. Ee, onun dışında yani keşke bu bakımınıza verdiğiniz önemi şu pesto sosa da verseydiniz de burada kendinizin yaptığı bir sos olsaydı daha mutlu olurdum. Bunu becerememişsiniz yani bunu yapmayı.
Niye tadı güzel değil mi pesto sosunun?
Ee, evet hangi markaysa gayet güzel yapmışlar.
O evet, alabilirim o markayı ben.
Firmaya tebrikler diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Eline sağlık ama sandalın güzel. Beşamel sosu falan lezzetli olmuş.
Evet.
Pişmesi mişmesi iyi yani.
Kıymalı kayık börek keşke el açması yapsaydı. Çünkü gerçekten kıvamını çok iyi tutturmuş. Kıyması gayet güzeldi. Kenarları evet kesilmekte zordu ama ben yedim. Kenarlarını bıraktım zaten. Yediğim kadarıyla da güzeldi. Ama pesto olmamış ya. Keşke ya hiç yazmasaydı ya da pestoyu yapmak gerçekten kolay yapsaydı.
Kıymalı böreğinin yufkası çok sertti. Hazır kullanmıştı zaten. Benim milföyüm hazır diye ve sert diye laf diyordu. Testere getirin de keselim dedi. Kendi böreği kesilmiyordu. Bıçak bile geçmedi yani.
Kayık böreğinin hamuru çok kötüydü. Çok sertti. Kesemedim bile. Böreğin de sadece iç harcını beğendim. Hamurun zaten hazır yufkaydı. Onu da yapamamıştı yani. Kesilmiyordu. Lastik gibiydi.